Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda bunu fark ettim. Bize karşı bir savunma paktı yapılmış. Ve paktta Kıbrıs, Halep, Eyyubiler, Artuklular var. Bu adamların hepsi birine saldırırsak hepsi savaşa getirecek şekilde yapmışlar. Bir de Halep'le müttefikiz yani. Ticaret anlaşmamız var. Adam bundan da utanmıyor. Düşmanlarımız arasına giriyor. Düşman paktını şu şekilde yıkacağız. Bunların hepsine casus atmayı düşünüyorum. Pakttaki en güçlüden Eyyubilerden başlayacağım. O yüzden casusumuzu bir geri çağıralım. Sonra Eyyubilere gönderelim.
Expect to see me soon, sire.
Ya da direkt pakt liderinden Kıbrıs'tan da başlayabiliriz. Aynen ya. Liderden başlayalım. Haçlılar yine bir krallık kurmuşlar. Neyse, Haçlılar Eyyubileri oyalıyor. Bizim işimize geliyor bu Haçlılar.
Yeah.
Bu arada Bizans'ta bayağı isyancı varmış. Biz mi çıkarmıştık bu isyanları hatırlamıyorum.
We are no bandits.
Çünkü görebiliyoruz. Lan yardım etseniz adamlarınıza, kaybediyorlar savaş. Hadi bakalım kurtarabilecekler mi? Ha tamam. Yendiler, çok güzel. Bizans ordusunu yendi arkadaşlar bizim casuslar. Pardon, isyancılar. Bu adamlar buraları dağıtırsa Bizans bayağı para kaybeder. Çünkü şu bölgeleri yağmalamışlar.
We have erected a new building, sire.
Bu arada bir tane daha isyancı ordusu çıkmış arkadaşlar. Bizim tarafımızdan destekli.
For the crown!
Bizans'la savaşıyorlar ve yeniyorlar galiba. Aynen yeniyorlar, bir de üstüne destek geliyor.
We must free our people.
A new construction has been finished.
<laughs> Bizim isyancılar var ya, bu Bizans'ı parçalayacak. Dur bir tane daha casus yapalım biz ya.
I'll risk my life for.
Bir tane daha isyancı ordusu çıkmış arkadaşlar.
We fight with honor.
Adamlar hani bu kadar insan o dönemde yaşıyor mu bilmiyorum ama hepsi bizim tarafımıza geçiyor şu anda. Sen de şu da gidip hani Edirne'ye yardım etse hem Edirne hem İstanbul'u sadece isyancılarla alacağız. Kıbrıs bölünmüş ve isyancılar olabilir diyor. Tamam. Orayı da dağıtalım. <laughs> Bizans orduları arkadaşlar bizim isyancılarımızdan kaçmaya devam ediyor.
For the crown!
Bu İstanbul'u acaba fethedebilirler mi? Cidden istiyorum fethetmelerini ama. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Siz de dikkat edin. Bakın mesela diyelim ki Konya'da, hatta şöyle göstereyim.
We have erected a new building, sire.
Amasya'daydı değil mi? Amasya'da bir tane kışla yaptıktan sonra bir yükseltme yaptınız diyelim. Kılıç ustası, ok ustası hepsi olabilir. Ok ustasını yapacağım ben şimdi.
A glorious royal wedding was held.
Bunu yaptıktan sonra başka bir şehirde kışlayı yapmanız yeterli. Bir daha yükseltme yapmanıza gerek yok. Bu, hani bayağı güzel bir detay olmuş. Bir kere teknoloji gibi araştırınca bir daha uğraşmıyorsunuz. Din adamını bizim tarafımıza çekebiliriz diyor. Unut. Hiçbir işe yaramaz. Din adamları sadece para yiyor burada. Arkadaşlar gerçek hayat için konuşmuyorum da yani bu oyunda öyle. Çünkü adam
You can confide in me.
bizim Trabzon'u Müslüman yapana kadar 3000'den fazla para yedi. Şimdi de Trabzon'u hani Türkiye çevirmeye çalışıyorum. Onun için de hala para yiyor ve bir şey yapmadı daha. Bizi Gürcistan'a karşı savaşa çağırıyorlar. Kardeşim yürü git ya. Gürcistan'a savaşa gelmeyiz biz hiçbir zaman.
Evet, Edirne Kalesi'ni bizim için kuşatıyorlar şu anda. Acaba kuşatmayı yenerlerse Edirne bize gelecek mi? Cidden en çok merak ettiğim soru şu anda bu. Çünkü biliyorsunuz bazı oyunlarda sizin çıkardığınız isyancılar bir şehri alırsa o şehir size geçiyor. İstanbul'a giden yolu ücretsiz olarak kapmış olabiliriz böyle olursa. Oo, Kıbrıs'ta isyancılar çıkmış. Bu isyancılar nerenin isyancısı? Kudüs. Ney? Kudüs'tü mü? Şuradaki Haçlılar mı isyan ettiriyor bu adamlara? Aynen, Haçlılar isyan ettiriyor. Yok, oraları biz Haçlılara vermeyiz kardeşim. Oralar bizim. Ordu limanı nerede senin?
Army's moving, as you wish.
Tamam.
I was getting seasick.
Kıbrıs ordusu isyancılarla meşgulken biz orayı alalım. İsyancılara vermem ben orayı.
My liege.
Chart the...
Savaş ilan et.
Our scholars' opinion has improved. Sire, we have angered our peasantry.
Lay siege to this castle!
Tamam. Diğer ordu da geliyor nasıl olsa.
My sword is yours, sire.
I will crush these bugs.
Alimler bizi sevmiş. Köylüler sevmiyor. Tamam. Kıbrıslılar öfkeliymiş işgal ediyoruz diye. Yürü git. Bir sokak karşısına harekete geçme zamanı gelmiş.
We have received a diplomatic message.
Geçiyordu bile. Güzel, Artuklar bizi seviyor. Halep seviyor. Abbasiler seviyor. Ulan bütün Araplar seviyormuş. Arap olmayanlar da isyancı.
The wind is with us today.
İznik öfkeli. Çok da... Oha kardeşim yeter oyun. Bütün dünyanın bir tepkisi var anasını satayım. <laughs> Gerçek dünyada bu kadar birbirlerine laf atmıyorlar. Bizans'a bizi orayı saldırıp orayı fethedene kadar huzur vermeyeceğiz. İsyancılar bize saldırdı. Kıbrıs farklı isyancılarla savaşıyor. Bir de erzağımız yok. Çok güzel. Acaba köyleri yağmalasak erzağı geri alabilir miyiz? Şimdi bu oyun bir kendi kendine savaşsın. Sonra şu köylere ben bir saldırayım. Kalenin savunması çok iyi çıktı arkadaşlar. Hızlıca yenip şu köyleri bir toplamam lazım.
We need more food. Our troops are dying.
Kardeşim ordu ölüyorsa birazcık erken savaşsın orada da. Yani birbirlerine bakmasınlar. Ve bu askerleri Antakya'ya geri çekelim.
Yes. Your orders?
My troops are...
Arrive soon.
Açlıktan ölecek yoksa hepsi ya.
As you wish.
Prensimiz oldu. Prensimiz adı ne? Hizir. Hizir Prens. Seni biz ne yapacağız biliyor musun? Casus olacaksın. Casus Prens. Bizans'ın içine sokacağım seni. Bütün Bizans'ı karıştıracaksın bizim için.
My little.
Şöyle yapalım arkadaşlar. İki tane ordumuz var ya.
My troops are waiting.
Bu arkadaşlara ben yük vagonu alamayacağım.
More food and
Ya da en fazla bir tane alabileceğim. Şu ordu gitsin kaleyi kuşatsın.
The wind is with us today.
Biz diğerleriyle savaşı bitiririz. Yani onlar da gelir yok ederler.
Ama oraya gitmeden önce büyük ihtimal şu Kıbrıs ordusunu yenmemiz gerekecek.
If you insist.
Bir tane şövalyeyi yakalamışız Kıbrıs'tan. Tamam. Şimdi plan değiştiriyoruz. Bu ordu uzun süre bekleyip Kıbrıs'ta savaşa girmek zorunda kaldığı için Antakya'daki birlikler kuşatmayı yapacak. Siz çıkın beyler. Kuşatmaya gidin.
Fortify a camp before their walls.
Bunları da önce Antakya'ya geri göndereceğim. Erzak alacaklar. Ondan sonra buraya gelecekler. Tamam. Trabzon sonunda Müslüman oldu. Şimdi dur. Trabzon sen derdim değilsin. <laughs> Bizim tarafımızdan yakalanan Mareşal'i sürgüne göndermişler adamlar.
Let me out of this dungeon!
Saraya davet etsem bizim tarafımıza gelir mi? Harbiden geldi.
But to this...
Güzel.
Yes.
O zaman şöyle yapalım.
Warm food at last.
Sana asker burada yok değil mi?
Back to the castle.
Amasya'da bunu asker toplayalım. Bunu da götürelim. Dünyanın en uzun kuşatmasıdır herhalde arkadaşlar. Bizim askerler açlıktan ölecek. Adamların da ne erzak sorunu var ne surları zayıfladı.
Armies are ready to assault an enemy town.
Savunuyorlar kaleyi. Heh, sonunda kaleye saldırabiliyoruz.
Assault this damn castle!
My sword is yours, sire.
Vallahi oyun hiç bu kadar sözüne katılmıştım. Bu lanet olası kaleye saldırın dedi. Yani cidden hak ediyor artık.
My liege.
Düşürün şu kaleyi.
Our culture is spreading. We captured a new province.
Çok güzel.
We've strengthened the opinion of our army.
İşkencileri de avlayalım.
Low stability plays
Kimdi? Önce düzeni sağla diyelim burada tabii ki.
For the crown.
Bize karşı Haçlı Seferi başladılar arkadaşlar.
Of its leader.
<laughs> Bize karşı başlayan Haçlı Seferi adam kalp krizi mi geçirip öldüğü için bitmiş arkadaşlar. Adamlar savaşa başladı. Hadi lan Türkiye'ye kadar gideceğiz diye bütün insanları topladılar. Öldüler. <laughs> Dünyanın en kötü sonlu Haçlı Seferi'dir herhalde ya. Lefkoşa'da düzeni sağlayınca Kıbrıs'la barış yapacağım. Bunu bekliyorum.
Sire, our nobility's opinion has worsened.
Hay Allah'ım ya.
Our merchants' opinion has worsened.
Beyler saçmalığın daniskası ne biliyor musunuz?
For the crown.
Biz o kadar uğraştık burayı aldık ya.
My troops are waiting.
Şimdi düzeni sağlayamadın dedi ve kaleyi geri verdi adamlara.
My sword is yours, sire. I obey.
Kaleyi niye almıyorsun geri?
Will arrive.
Yemeğin mi yok? Allah'ım yarabbim.
Will arrive soon.
This is a good strategy.
Şimdi yeniden mi kuşatacağız burayı ya?
Your orders?
Our war has come to an end.
Kıbrıs'la barışı kabul edeyim. Şu bunlar artık isyancı ya.
Our scholars' opinion has worsened.
Burayı böyle alalım.
Our men have used up all of
Ama çok saçma ya. Surların durumu nasıl? 88 puan. Tamam, direkt saldırabileceğiz bari surlara. Saldır.
No more waste.
Burayı yeniden alacağım. İnşallah gene öyle bir saçmalık yapmaz bize.
in our land were defeated, my lord.
Tamam. İsyancıları temizledik. Lefkoşa da artık bizim.
We captured the enemy's army leader.
Oo, bütün binalar da bize kaldı.
Long live the king.
Bir sobalı casus yakalanmış ve öldürülmüş.
Our
<laughs> Kardeşim soba hangi ülkenin adı bilmiyorum ama bir sobalı casus cidden garip ya. Tek sobası olan masum casus evinde yakalanıp öldürüldü.
Prens Kutan. Sen neydin? Ne olacaktı? Sen hem Maraşel'din. Tamam al liderlik al. Köylüler bizi seviyormuş. Sevin bize. Şimdi bizim alimi ben buraya göndereceğim ama korkuyorum gene bizi sömürecek diye.
Everything has a price.
Antalya'da çok fazla isyancı var. Yani %100 ülkemizde isyancılar var bu arada arkadaşlar. Hani oyunda bizi rahat bırakmıyor çünkü belli. Bazı bölgelerde isyan vardı.
They will never expect me.
O yüzden şu cadı avını yapacağım paramız olduğunda. Ordulardaki malzeme vagonlarının birini kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü malzeme vagonları çok para yiyormuş. Yeni fark ettim. Hatta bunu da kaldırayım. Evet. Yani 15 altını falan sadece malzeme vagonu yiyor.
Yes, I haven't slept on a bed for ages.
Onu sadece böyle kuşatmaya giderken falan almak lazım. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Yani adım adım ilerliyoruz ama yani çok fazla engel var elimizde. Bir de oyunu da bilmiyoruz tabii ki. Ama Kıbrıs'ta aldık. Şimdi gelecek bölümdeki hedefimiz de alabilirsek burası Tarsus ya da Bizans'ı yeniden casuslarla karıştırıp en güçsüz hallerindeyken bu kalelere saldırabiliriz.
A new building has been finished, sire.
Ama Bizans'a saldıracaksam mutlaka kuşatma kulesini yapmam lazım. Çünkü bu kaleleri hayatta düşüremeyiz. Özellikle İstanbul'un hiçbir imkanı yok bence. O zaman arkadaşlar gelecek videomuzda görüşmek üzere.